Yata yata çamurlara bata bata.
Sevgili izleyenlerimiz, yaklaşık bin üç yüz metre rakımdayız dedik ve burada Hasan abimizi ziyaret ettik. Tekrardan merhaba diyeceğiz kendisine. Kendisi burada tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor. Gerçekten köyün en yüksek noktalarından birisi bu yer, değil mi Hasan abi?
Evet, evet, evet. Ee, en yüksek burası Kayapa Yaylası. Buradan ilerisi Uzunpınar. Burada kar olur. Eskiden Mayıs'ın on beşine kadar kar dururdun. Şimdi maalesef yağmıyor. O nedenle burada eskiden kıl kesisi yapıyorduk. Şimdi koyunculuk yapıyoruz. Tarım, hayvancılık. Burada bu şekilde hayvanların cinsini sormayacak olursanız onlar sakız, mernos kırmızı. Evet.
Efendim şimdi hayvancılık yavaş yavaş azalıyor.
Evet.
Ee, hani işin ağır olması herkese cazip kılmıyor bu işi.
Evet. Evet.
Ve sizin burada hayvancılık yapan çok kişi var mı?
Yok. Biz üç kişi kaldık. Bir tane ben burada kaldım, iki tane köyde kaldı. Hayvan para etmedi. Hayvancılığın bir işesi olmadığı için, bir sandikası, bir başı kıçı olmadığı için bir düşüyor, bir kakıyor, bir düşüyor, bir kakıyor. Hayvancılık olmuyor.
Gençler çok sıcak bakmıyor artık hayvancılığa. Bir de işi de çok ağır galiba, değil mi?
E ya ba
O yüzden zor geliyor.
işi, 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 işi de çok ağır. Bir de devlet buna bir tek şart, sigortasını yatırtması lazım. Bırakmazdın kimse, aslında güzel.
Destekleyecek sigorta yatırarak.
Destekleyecek. Evet, sigortasını yatırması lazım, desteklemesi.
O zaman bir teşvik olur diyorsunuz.
Evet.
Şimdi burada hayvancılıkla uğraşıyorsunuz. Bir gününüz nasıl geçiyor? Sabah kaçta başlıyor burada gün Hasan abi?
Ya sabah beşte başlıyor işin, çok ağır bir iş yani. Çok ağır bir iş, riskli bir iş. Beşte yani işin yok, cumartesin yok, pazarın. Ben on iki ay yirmi dört saat bu hayvanın yanındayım. Yani ayıramıyorsun.
Eve hiç vakit ayıramıyorsun sen.
Sosyal hayatın yok, bir şeyin yok yani hiçbir şeyin yok. Dü- düğünün, bayramın, ölün, dirin bu da olmaz.
Sonra
Bu hep hayvancılık bu.
işte onu da herkes yapamıyor o yüzden.
Yapamıyor.
Ee, burada e, sabah beşte bir başlıyorsunuz, altlarını temizliyorsunuz, dışarıya yayılıma götürüyorsunuz.
Evet. Yayılıma gidiyor. Ben yaylımdan geldim. Dışarıdan geldim.
Hı hı.
Buraya yayılıma geldi bu hayvan. Şimdi e, burada e, tekrar salıyorsun. Bir daha gidiyorsun. Akşam yedide bir daha geliyorsun. Yani hayvancılığın hiçbir şeysi yoktur.
Bir çocuktan daha fazla bakım istiyor bunlar.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Aynı zamanda burada veterinerlik de yapıyorsunuz. Her şeyi biliyorsunuz.
Veteriner de mesela oğlak biraz daha yaşamaz yani. Ha, oldu mu olur da olmadı mı bir zehirli ishal gelir, o da gider yani. Tamam öğrendik, ölür ölür, kalanını öğrensin yani. Yapa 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 öğreniyor. Evet.
Tecrübe kazanıyorsunuz. Nasıl müdahale edeceğinizi, ne vereceğinizi biliyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Bütün e, iğnelerini, aşılarını hep kendiniz mi yaparsınız?
Yok, aşısını çelermesini şey yaptırırız. Bazı kendimiz yaparız.
Bazı yaptırırız. Yani bunları biz yaparız yani.
İlaç bulunduruyor ya mesela.
Kendi, çoban kendisi doktor olması lazım. Bu bu kadar yani.
Doğru.
Adam bu yapmayınca yapamazsın
Dağın başında veterineri her dakika bulamaz.
Her dakika bulamıyor.
zaten, bir şey alamazsın yani.
Oğlak emmez, hassastır. Göğüsünü dadırmayınca ayaklanmaz oğlak. Kuzu büyüyor kendi eme. Toplanır kaka eme. İşte.
Peki oğlağı nasıl yavrusunu o zaman kabul ettirmek gerekiyor. Doğru mu?
Tabii.
Kabul etmediği için mi emmiyor?
Kabul, bazısı da kabul etmez. Onu da uğraşırsın. Annesi almaz. Çok hassastır hani. Oğlak hassastır.
Bunun kazancı güzel mi güzel. Gençler de teşvik ediyor mu? Ediyor. Asgari ücretten iyi ama devlet sadece bunun sigortasını desteklemesi lazım.
Evet, yedi gün yirmi dört saat Hasan abi burada.
Gelemiyor.
Acaba yengem bu duruma kızıyor mu?
Kızmıyorum ama şey hani vesaitim yok. Süremiyorsun. Çocuklara getirtiyorsun.
Siz ayrı zorluğunu yaşıyorsunuz. Sizin isminiz neydi ablacığım?
Emine Savaş. Tarlalarımız var iyi ve kötü. Ekiyoruz yine. Fırsat bulduk sıra ekiyor. Yani yeşillik ekiyoruz çoğu zaman. Bir tane tarla ekiyoruz. Bulgurumuzu mesela değmenliğimizi çıkarıyoruz. Hayvanlarımızın yiyeceğini çıkarıyoruz.
Ha, mağduriyet şöyle, bir engelli çocuğumuz olduğu için ondan eşim ona bakıyor. Ben de buna yapıyorum. Yani severek ki hayatı payı, ben çocuktan buradayım yani.
Hayatı paylaşıyorsunuz yani.
Ben çocuktan dokuz yaşından beri bu hayvanın içindeyim. Hala devam ediyorum.
Bazen pişmanlığınız oluyor mu? Ya nereden girdim ben bu işe dediğiniz oluyor.
Yok, oluyor, oluyor ama zor şeylere baktıkça ben çok zoru gördüğüm için bana kolay geliyor yani.
Alıştım artık.
Ha, güzel yani. Verimi güzel. Bilene güzel ama tabii zorlanmaz mı canım?
Yemeğini kendi pişiriyor. Yeri geliyor. Her, her şeysini kendi yapıyor.
Bu hayvancılıkta çok zorlanıyorum.
Ya burada karşılaştığınız en büyük zorluk ne oluyor?
Çok.
Mesela yayılımda yabani hayvanla karşı
Yabani hayvandan, yabani hayvandan şey diyoruz, domuzdan bir de canavar e, var.
var mı bu bölgede canavar?
Canavar da var, çakal da var, hepsi var. Ha, devlet e, bir de şey koyuyor buna, cip takıyor. Vuramıyorsun da yani.
Kaç tane hayvanınızı yedi? Yedi mi hiç?
Yedi benim bir dokuz yedi, bir on bir yedi, bir üç tane yedi.
Aa.
Çoban ne yapacağını şaştı. Bir baktı hayvan yukarı çıktı, bir baktı aşağı indi. Satan gitti, satan gitti, satan gitti. Benim de yani köyde vakit geçireceğim yer olsa ben de yapmayacağım bunu. Ama gençlere teşvik ediyorum. Üç inek, elli koyun bir aileye yeter.
Şimdi şöyle, e, erkek çocuğunuz olsaydı bu işi ona yaptırır mıydınız?
Evet.
Yoksa bir memuriyette mi çalışmasını isterdiniz?
Ee, okursa memuriyet iyi de çok iyi bir memur olursa iyi. Ama bu işte yapmayı sistemli yaptırırdım yani. Bunu yine buna yaptırırdım yani. Ya ben gençlere bunu teşvik ederim. elli tane e, Koyun, üç tane inek bir aileyi besler. Yani askeri ücrete gidip de akşama da orada beklemektense kendi çoluğuna çocuğuna bakar. Şimdi bir de şu var. E, hem eş çalışıyor hem çocuğu, ikisi de asgari ücret. Hay, aslında hayvancılık çok güzel de yapamıyor millet, yapılmıyor yani. Herkes gitti şeye.
Herkes hazıra kaçıyor, kolaya kaçıyor değil mi?
Yani evet.
Temiz iş olsun.
Temiz iş olsun. Ama bunun zorluğu çok. Bunun hiçbir şeysi yok. Evet, çok zor.
Ee, Allah kolaylık versin. Gerçekten zor ama yapılması gereken bir iş. Birilerinin elini taşın altına koyması gerekiyor.
Evet.
Siz o insanlardan birisiniz. Allah razı olsun. Ne kadar güzel devam ettirmişsiniz.
Evet.
İnşallah sizden sonra devam ettirecek bir nesliniz de olur. Evet, torununuz değil mi?
He.
Hemen onu da bir alalım yanımıza. Onu da bir tanıyalım bakalım.
Allah Allah ömür versin. Yani okumazsa dört tane torun var.
Maşallah.
He, üçü oğlan birisi kız. Bizim değil Allah'ın. Okumazlarsa bir çitlik gibi bunlar da yaparlarsa yapacaklar, yapma.
Dede mirası bırakacaksın.
Dede, dede mirası. He.
İsmin ne senin?
İsmail.
İsmail, kaç yaşındasın?
on iki.
on iki yaşındasın. Buraya gelip zaman zaman dedenlere yardım ediyorsun.
Evet.
Zor mu sence bu yaşta böyle gözlemlediğin kadarıyla hayvancılık zor mu İsmail?
Hayvancılık zor ama yapana zor. Aman yapmayana zor. Yapana kolay. Yaparsan neden olmasın yani.
Peki sen ileride bütün zorlukların görüyorsun, içindesin. Bu işi devam ettirir misin?
Dedemin nesli sürecekse tabii ki de devam ettirir.
Sevgili izleyenler, şu an gerçekten tüylerim diken diken oldu. Gözlerim doldu. İsmail abimizin de gözleri doldu. Ee, ne kadar güzel bir torun yetiştirmişsiniz ki bu mirasa sahip çıkacak.
Abisi de var. He.
İnşallah yani ileride olursa yaparız.
Ne hissediyorsunuz şu an?
Abisi. Vallahi Allah bundan acısını ağrısını göstermesin. Uzun ömür versin. E, yaparlarsa bir düzen, bir çitlik kurduk yani. Kurdum.
Evet, sevgili izleyenler, burada
Üçüne de vurdum. Üç, üç torun var. E, dört yani dördüne de. Dördü de isterse dördüne de var yani. Ve eşime dostuma da teşvik ederim. Yani bu yerler bitmesin, nesil üresin. Gidip de elin içinde çalışasıya kadar elin kendi patronusun ya.
kendi işinin patronu olsun. Dede mirasını da en güzel şekilde yaşatacak olan nesli bugün ben burada gördüm. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyorum. Siz de böyle güzel ve hayırlı evlat yetiştirdiğiniz için sizden de Allah razı olsun.
İnşallah Cenab-ı Allah hepimizden, hepimizden.
Hasan abi, bu da koyun dili mi?
Yok. Bu koyun dili Esra Hanım. Bu koyun dili.
Sizin o farklı çıkardığınız sesler onlara hep farklı şeyler anlatıyor.
Yok. Evet, evet.
Toplanın, buraya dönün, gelin.
O, o, o da ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Toplanın gelin demek. Yucca. Yucca.
Anlıyorlar mı?
Allah Allah.
Deneyelim.
Yucca. Sen oradan git. Davara bekçi dersin keçiye, koyuna yucca. Onun yucca.
Yüce.
Yani, yani gel, gelin o buraya gelin demek yani.
Yüce. Gel demek. Toplanın gelin burayı demek.
Az, az önce de bahsettim ya, yaban hayvanların risk çok. Köpeğin boynunun altına domuz yarmış. Bak şu anda burada bile görüntüsü var yani.
Evet, sürüyle çıktığınızda kaç köpek size eşlik ediyor?
İki köpek ediyor, üç ediyor. Domuz durutmuyor zaten, öldürüyor.
Yani hiç kurtulma şansı yok.
Öldürüp hadi. Yok. Yaban, yaban e, e, hayvanı şey vermiyor yani, rahat vermiyor.
Yavruların da herhalde.
Yavrularını da çakal yedi. Bunun dört tane yavrusu vardı. Çakal yedi.
Yani e, hayvana baktığınızda bile o yavrularından ayrılışının hüznünü anlayabiliyorsunuz.
Hüzünü anlıyor yani. Evet. Yavruları öldü. Böyle gözlerinden yaş geldi köpeğin yani. Yavrularını yedi.
Gelin Ayşem sele gitmiş, yosunları tuta tuta. Aman Ayşem, yaman Ayşem, dağlar başı duman Ayşem. Dağlar başı duman olsa seni burada komam Ayşem.